Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bir tatil kuşağı programıyla daha karşınızdayım. Bu programda Çin'in dünyayı nasıl istila ettiğini sizlere anlatacağım. Dünyanın nüfusça en fazla nüfusa sahip iki ülkesinden biri. 1 milyar 400 milyon nüfusu var. Hindistan'la birlikte ilk ikide yer alıyor. Gayri safi yurt içi hasılası milli geliri 14 trilyon 400 milyar dolar. Tabi yüz ölçümü 9 milyon 600 milyon 600 bin kilometre karelik. Türkiye'nin neredeyse 12 katı büyüklüğünde bir yüz ölçümüne sahip. İşte Moğolistan, Hindistan, Rusya, Kazakistan ve Kuzey Kore ile komşu Çin. 22 eyalet, 5 özerk bölge, 4 doğrudan yönetilen şehir. Tabii Hong Kong yine iç işlerinde bağımsız olsa da artık Çin'e bağlandı. Özerk bölgeydi. Burada hak iddia ediyordu Çin. Ve Tayvan üzerinde de Tayvan'ın da kendisine bağlı olduğunu, kendi toprağı olduğunu iddia ediyor ve Tayvan'la dünyanın farklı ülkelerinin farklı politikaları var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'ı devlet olarak tanıyor. Diğer tarafta 1978 yılında açıklanan ekonomik programlardan sonra Çin'de Komünist Parti var, tek parti iktidarı var, demokrasi yok ve düne kadar bir anlamda dünyanın en fakir ülkelerinden biri olarak gösterilen Çin şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en gelişmiş ikinci ekonomi. Tabii bu demokrasiyle birlikte bir gelişmişlik değil. Türkiye ile Çin arasındaki ilişkiler de son derece hızlandı. 2018'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığını partili Cumhurbaşkanı seçilmeden önce yaptığı ziyaretlerden biriyle iki ülke liderleri arasında üst düzey anlaşmalar imzalandı. İşte dünyayı nasıl işgal ettiğini konuşacağız. Tabii burada çok bize yakın bir örnek var. Karadağ özellikle Balkanların en küçük ülkelerinden biri. 163 kilometrelik otoyolun 41 kilometrelik kısmı için verilen 1 milyar dolarlık Çin kredisi Karadağ mali dar boğaza sürükledi. Kredinin şartları arasında toprak arazi almak dahil çok ağır şartları yerleştirdi Çin. Çin sadece Karadağ ile değil, Afrika başta olmak üzere, Afrika ülkeleri başta olmak üzere pek çok devletle benzer anlaşmalara imza atıyor.
Liman ve demiryolları Çin'in özel ilgi alanı. Çin lideri Xi Jinping'in agresif büyüme stratejisi çerçevesinde Modern İpek Yolu, Kuşak Yol Projesi diye bilinen proje hayata geçirmek için 112 ülkeyle anlaşma imzaladığı için son 15 yılda bu çerçevede 750 milyar doların üzerinde Çin bankaları, Exim Bankı, Yatırım Bankası ve diğer kamu bankaları farklı ülkelere, kamu kurumlarına, kamu kitlere, hazinelere ve özel şirketler, özel sektör firmalarına kredi verdi. Otoyollar ve köprüler inşa edilmesi, limanların satın alınması veya işletmesinin devralınması, demiryolları inşası gibi çoğunlukla ulaşımla ilgili projeleri finanse ediyor Çin. Çünkü bunun karşılığını daha sonra alacak. Afrika'da sessiz ve derinden bir Çin istilası var. Ekonomik açıdan geri kalmış Afrika ülkeleri Çin'in cömert kredi tekliflerine iştahla cevap veriyor ve büyük miktarlı anlaşmalar imzalıyor. 2050 yılına kadar Afrika'nın 1,1 milyar kişilik nüfusu iki katına çıkacak. Büyümenin %80'i şehirlerde gerçekleşecek. Otoyolları Afrika'da Çinli şirketler inşa ediyor. Altyapı girişimlerinin büyük bir kısmı Çinli şirketler, Çinliler tarafından üstlendi. Şehirleşme hamlesinde merkezi bir oyuncu Çin Afrika'da. Şu anda Afrika şehirlerinde 3 kattan yüksek binaların veya 3 kilometreden uzun yolların hemen hemen tümü Çinliler tarafından inşa ediliyor. Peki Çin'in bundan menfaatine? Ucuz ham madde sayesinde Afrika ülkelerinin o siyasi taahhütleri beton ve çelik olarak geri ödeniyordu. Yani 1949'da Çin bağımsızlığını ilan edince Çin Halk Cumhuriyeti, Tayvan'da orada Mao devriminden kaçan bir anlamda onların hanedan diyebileceğimiz bir aile orada devam ediyordu ve Tayvan'ı pek çok ülke devlet olarak Çin devleti olarak Çin'in devamı olarak kabul ediyordu ve Çin Komünist Partisi'ni, Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanımıyordu. Ama pek çok Afrika ülkesi Tayvan'ın propagandasına rağmen Çin Halk Cumhuriyeti'ni tanıdı ve bir anlamda aslında Çin'in o dönemde siyasi taahhütler karşılığında ve kendisine yönelik verilen destekler karşılığında bu cömert kredilerle Afrika'ya gidiyor ve Afrikalılara verdiği kredilerin arasına anlaşmaların satır aralarına sıkıştırdığı maddelerle çok ciddi kara kıta üzerinde haklar sahibi oluyor. Dolayısıyla Pekin'in bugün sahip olduğu zenginlikte uzun yıllar Afrika'dan aldığı ucuz ham madde ve petrolün payının fazla olduğunu, çünkü Afrika hala doğal kaynak stoğuyla dünyanın iştahını kabartıyor ve Çin'in de yüksek büyümesini ihtiyaç duyduğu ham maddeyi karşılamak için buradan ciddi ucuz ham madde ithal ettiğini görüyoruz. Borçlandırarak bağımlı hale getiriyor. 10 binden fazla Çinli şirket 2005'ten beri Afrika'da imza attığı yatırımın toplam tutarı 2 trilyon doları aştı. Türkiye'nin milli gelirinin 3 katı değeri tutarında bir yatırıma imza attılar. Çin'in yatırım karşılığı açtığı kredi ise Afrika'ya 150 milyar doları geçti. Bu rakamın hemen hemen tümü otoyol, demiryolu ve liman inşası için verildi. Çin tüm Afrika ülkelerinin en büyük dış ticaret partneri haline geldi. Yine borç tuzağına düşen ülkeler tabii diğer tarafta bin pişman. Örneğin Etiyopya'nın başşehri Addis Ababa ile Cibuti arasında 4 milyar dolarlık demiryolu projesi Etiyopya'nın toplam 2016 bütçesinin 1/4'üne mal oldu. Nijerya ülkedeki Çin demiryolu yatırımlarının karşılığını ödeyemediği için Çinli yüklenicilerle bir anlaşmayı yeniden müzakere etmek mecburiyetinde kaldı. Kenya'nın Mombasa'dan Nairobi'ye Çin tarafından finanse edilen demiryolu tahmin edilen bütçeyi dörde katlayarak ülke gayri safi milli hasılasının %6'sını aştı. Çin devletine ait veya özel şirketler halen Afrika'da 46 limanın sahibi ya da işletmecisinin uzun dönemli sahibi durumunda. Bu limanların yaklaşık 1/3 askeri gemilerin de yanaşabileceği derinlikte. Burası çok kritik. Yani Çin sadece oraya bakın herhangi bir silah, işgal, savaş söz konusu değil. Tek mermi atmadan borç vererek Çin bu ülkelerin stratejik havalimanlarını, demiryolu ağlarını, limanlarını dolaylı yoldan satın alıyor. Borçlar ödenmeyince el koyuyor. Hatta tarım arazilerine el koyuyor ve dolayısıyla Afrika üzerinde hem ekonomik hem de askeri hem de siyasi bir nüfuz elde ediyor. Tabii diğer taraftan bakın Afrika borçlarını ödeyemeyen ülkeler köşeye sıkıştı diyoruz. Afrika'da Çin'e en fazla borcu bulunan ülkeler arasında Cibuti ve Etiyopya'nın dış borcunun yaklaşık %50'si Çin'e. Yani Cibuti'nin, Etiyopya'nın borçlarının yarısı Çin'e. Kamerun, Angola, Kenya ve Zambiya'da borç oranı Çin'e olan borçlarının toplam borçları oranı yine %40'ın üzerinde. Bu ülkelerin tümü Covid-19 sebebiyle, yeni tip koronavirüs salgını sebebiyle yavaşlayan ekonomileri ve artan maliyetleri yüzünden yükümlülüklerini karşılayamaz halde. İşte can alıcı nokta birazdan geliyor. Anlaşma şartları sır gibi saklandığı için bu başlangıçta çok cazip gelen bu krediler, yatırımların acısı sonradan çıkıyor. Pek çok ülkeyle borç yapılandırma için masaya oturan Pekin'in nasıl tavizler kopardığı ise sadece o anlaşmalara imza atanlarla bilinen devlet sırrı.
İmza atanlar tarafından bilinen bir devlet sırrı. Çin anlaşma şartlarını açıklanmasına izin vermiyor. Borç alan hükümetlerin birçoğu da şüpheli alışveriş şartlarının duyulmasını istemiyor. Tabii bu tarz anlaşmalarda arkada çok büyük rüşvetler döner. Çin o ülkelerde siyasetçilere, bürokratlara bu anlamda büyük rüşvetler dağıtıyor ve milyonlarca dolar rüşvet dağıtıyor ve bunun sonucunda o ülkelerin aslında geleceğini ipotek altına alıyor. İhtilaf halinde Çin mahkemelerinin yetkili olması da bir başka skandal. 2008 krizinde Yunanistan ekonomisi çökmüştü ve Yunanistan hala o krizin yaralarını sarmaya çalışıyor. Bugün Yunanistan'a gittiğinizde başşehir Atina başta olmak üzere en merkezi yerlerdeki binalar, gayrimenkuller, arsalar, yer yer adalardaki, belli adalardaki yine gayrimenkuller, limanlar, yat limanlarının Çin'in eline geçtiğini görüyoruz. Çinli bu mülklerin sahibi ve işletmecileri Çin olmuş durumda. Çin oldu, Çinliler oldu ve bu yıllarca devam edecek. Bizde de Kanal İstanbul'un hem kanalın kazılması ve inşasında Çin'in bu konuda dünyada kanal projelerinde rüştünü ispat etmiş kamu şirketleri var. Büyük altyapı projelerinin üstlenicileri, yüklenici firmalar var. Bunların ilgilendiğini duyuyoruz. Diğer tarafta 3. köprü, İstanbul Boğazı'nın üzerine inşa edilen 3. köprünün kredisini Çin vermişti. Tabii bu kredi ödenmediği için IC Holding, İbrahim Çeçen Holding'e ait Astaldi, İtalyan Astaldi ile ikisi ortaktı. İtalyanlar hisselerini sattılar, borcunu ödeyemediği için Çin onu devraldı. Şu anda geçmeden parasını ödediğimiz köprülerden biri olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün yarısı Çin'e ait. Yani Çinli şirketler diyoruz da Çin'deki şirketler de aslında Çin Komünist Partisi'nin ve Çin hükümetinin onayıyla hareket eden özel mülkiyetin yasak olduğu bir ekonomiden bahsediyoruz. Yani bir serbest piyasa ekonomisinden, demokrasiden bahsetmiyoruz ve Çin bu şekilde geldi. Türkiye'nin en stratejik 3. köprüsünü, İstanbul Boğazı üzerinde 3. köprünün yarısına sahip oldu. Başka Aydın Denizli Otoyolu ihalesini Türk ortağıyla aldı ve kredi tabii Çin'den geldiği için muhtemelen ileride Türk ortağının paylarını da alacak. Konya'da metro hatlarında, hızlı tren projelerinde, madenlerde, özellikle Batı Karadeniz'de, Zonguldak ve havalisinde, yine Doğu Karadeniz'de altın madenleriyle ve diğer bakır madenleriyle ilgilendiklerini biliyoruz. Çin bu kredileri verirken bizim kaşımıza, gözümüze aşık olduğu için vermiyor. Çok ağır şartlar koyuyor. Bazı maddelerde Karadağ'da olduğu gibi Toprak şartı var. Yani ben bunun karşılığında topraklarına el koyarım, verimli arazilerine el koyarım şartı var ki Kanal İstanbul için Çin'e Trakya'daki verimli arazilerin, bizim o verimli ayçiçek tarlaların ekimi yapılan çok verimli işte Tekirdağ'dan, Kırklareli'den ve Edirne'ye varan havzada tarım arazilerinin Çinli firmalara, Çin'e ipotek ettirilebileceği, hazine arazilerinin ipotek ettirilebileceği iddia ediliyor ki bu Türkiye açısından son derece riskli olur. Yine Sinop İnceburun'da inşa edilmesi planlanan Türkiye'nin ikinci nükleer güç santralının Çin'e verilebileceği belirtiliyor. Hatırlayacaksınız, Mersin Akkuyu'daki ilk nükleer santralı Rus Rosatom, Rusya'nın kamu nükleer enerji şirketi bu ihaleyi kazanmıştı ve şu an inşa santralı Ruslar inşa ediyor ve onlar piyasada nükleer enerji fiyatları kilowatt saati 3-4 sent civarındayken 14-15 sente biz alım garantili ve bunun 17 sente kadar çıkarılacağı söyleniyor. Alım garantili bir ihaleyle Ruslara verdik. Aynı şekilde şimdi Ruslardan sonra bir de Çinlere bu nükleer ihale, Kanal İstanbul ve diğer projeler verilirse oradan gelen borçlar mukabilinde ileride bugün borç alan yarın emir alır. Kırım Hanı'nın söylediği gibi Osmanlı'ya borç verme noktasında veziri efendim vermeyelim bırakın o zorluk çeksinler dediğinde cevaben dediği gibi bugün borç alan yarın emir alıyor. İşte Çin'in dünyayı nasıl istila ettiğini, hatta bu şekilde Amerika'da bazı limanları almaya kalktığını, hemen Amerika'nın müdahale ettiğini biliyoruz. Almanya'da Daimler, Mercedes'in üreticisi Daimler şirketinin halka açık hisselerinin %11'ini topladığını Alman devleti tespit etti. Ve bunun için Almanya'nın Federal Savcılığı Daimler'in yöneticileri hakkında burada görev kusuru işledikleri için soruşturma açtı. Ve bu hisselerin peyderpey geri alınmasını istiyor Almanya. Bunu bir milli güvenlik meselesi haline getirdi. Yani özellikle yeni tip koronavirüs salgınından sonra dünyada liman gibi, havalimanı gibi, demiryolları gibi, teknoloji altyapısı gibi, işte tarım gibi, ziraat gibi, toprak gibi stratejik sektörleri, stratejik yatırımları ülkeler koruma altına aldılar ve bunu bir milli güvenlik meselesi haline getirdiler. Çünkü yarın bu şirketleri alanlar, bu gayrimenkulleri alan büyük devletler, hele hele Çin gibi kapalı bir rejimin nasıl Ekonomi üzerinde, ülkenin güvenliği üzerinde nasıl etkiler olacağını bilmiyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin Çin'le ticari olarak yakınlaşması gerekir. Bunda bir mahsur yok. Ancak anlaşmaların çok Türkiye'nin menfaatlerini, uzun vadeli menfaatlerini riske atacak şekilde imzalanmaması lazım ve bunların kamuoyuna şeffaf bir şekilde açıklanması lazım. Afrika'yı tamamen ele geçirdiğini söyleyebiliriz neredeyse Çin'in. Ayrıntılara uzun uzun girmedim ama birkaç ülkeden verdiğim örnek, Balkanlarda Karadağ'dan, işte Yunanistan'dan verdiğim örnekler gösteriyor ki Çin adım adım yeni modern İpek Yolu projesinde Türkiye'yi de kritik bir kavşak olarak görüyor ve Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakerelerini yürüttüğü için Türkiye ile yakınlaşmayı, Gümrük Birliği duvarını da aşmak için Çin'in elini güçlendirecek bir koz ama Türkiye bu kozu çok ucuza harcıyor ve önümüzdeki yıllarda muhtemelen Çin'le imzalanan bu anlaşmaların bedelini tıpkı Kenya gibi, Etiyopya gibi, Nijerya gibi diğer ülkeler gibi biz de ödeyeceğiz. Buna dikkatinizi çekmek istedim. Tabii başta devleti idare edenler ve muhalefet partilerimizin yöneticilerinin dikkatini çekmesi maksadıyla olmak üzere bunu gündeme getirdim. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki programda karşınızda olmak ümidiyle hoşçakalın.